Eğer bana zarar vermek istiyorsan doğru hedef al. Çünkü beni vuramazsan ben seni ıskalamam. Kimseye karşı düşmanlık beslemedim. Sadece güvenimi boşa çıkaran insanları hayatımdan uzaklaştırdım. Benimle konuşmak istersen her zaman ulaşabilirsin. Ama ben sıkıldığımda cevap vereceğim. Bir daha kabul etmeyeceğim pek çok şeyi daha önce kabul ettim. İstediğin zaman hayatımdan çıkabilirsin ama geri dönmek yok. Değişmedim. Sadece bazı kişilere karşı gözlerimi açtım. Bazı insanlara çok çabuk inandım ve bu benim hatamdı. Kimseyle tartışmayacağım. Uzaklaşmayı tercih ediyorum çünkü sadece huzur arıyorum. Kırgın değilim ama iletişimde olmamayı tercih ettiğim kişiler var. Onlara ne iyilik ne de kötülük diliyorum. Sadece hak ettiklerini benden uzakta bulmalarını istiyorum. Bana hayır diyen herkese minnettarım. Çünkü